Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem nasibimizin açılması için. Bu hazırladığımız kağıdı bilgisayarda ekran görüntüsü alıp muska haline getirin ve çantanıza taşıyın. Yavaş yavaş nasibinizin açıldığını göreceksinizdir. 20-25 gün içinde birçok olumlu şey hayatınıza gelecektir. Eğer ki ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz, daha özel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere şirinlik muskası dediğimiz bir muskamız var. Bunun uygulamasını göstereceğim. Bu hazırladığımız kağıda nokta koyduğumuz yere adını, doğum tarihini ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı yanınızda 20 gün boyunca taşıyın. Hayatınızda güzel şeyler olduğunu göreceksinizdir. Ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz, daha ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Ekran görüntüsü almanız yeterli. Allah'a emanet olun.